Müzisyen Motorcunuz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim çok şükür. Her zamanki gibi şükrediyoruz halimize. Vallahi bugün video çekmek için dışarı çıktım. Hava gerçekten çok güzel. Portakal çiçeği kokuları eşliğinde şu an Adana'da. İnanılmaz güzel bir koku var memleketimde. Hava çok güzel dedim. Şu vlog videosunu artık çekin. Normalde yaptığım vlog videosunu biliyorsunuz. Yaptığım anket sonucu üzerine çekiyorum. Anket sonucunda da teker deneme videosu çıktı. Ama bugün e, normal bir turlama videosu çekeceğim. Yarın da teker deneme videosu çekeceğim. Böyle bir e, fırsatını yakaladım. İki gün üst üste çekme, video çekme fırsatını yakaladım. Önce bir şehir içinde turlarız, gezeriz. Yakıtım biraz az. Gider yakıt alırım. Sohbet, muhabbet ederiz. Ondan sonra da e, olaysız bir şekilde <laughs> evimize döneriz Allah'ın izniyle inşallah. Bu şekilde arkadaşlar, bakalım ne olacak. Gidelim önce bir benzin alalım. Yarın da dediğim gibi teker deneme videoları çekerim. İnşallah o da güzel bir video olur. Kazasız belasız. Sıkıntı yaşamadan videomuzu çekeriz, döneriz. Bakalım nasip kısmet. <laughs> Aha, eyvallah. Sağ ol, eyvallah. Emin olamadım ya. Aha, pardon. Pardon. Sonradan fark ettim. Özür dilerim. Yayalara öncelik tanıyalım arkadaşlar, yol verelim. Arabanın da bana yol verdiğini sonradan fark ettim. Ben de bir yer arıyor zannettim. Çünkü böyle sağa sola bakıyordu. Ne olur ne olmaz görmez, birden gaza basar diye çıkmadım. Teşekkür ederiz ya. Öyle güzel arabacılar da var. Yok değil. Gayet sakin olacağım arkadaşlar bu videoda. Mümkün olduğunca sinirlenmeyeceğim. Kimseyle tartışmaya girmek istemiyorum. Sakin bir şekilde turlayalım, videomuzu çekelim. Dediğim gibi olaysız bir şekilde de dağılalım. Yani Adana'da trafikte motor sürerken ne kadar sakin olurum bilmiyorum ama elimden geldiğince olmaya çalışacağım. Bu arada tüm e, İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Hepinize şimdiden hayırlı bayramlar. Şeker tadında bir bayram diliyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Umarım güzel güzel harçlıklar toplamışsınızdır. <laughs> Ve hala toplamaya devam ediyorsunuzdur.
Yani bu fırsat varken arkadaşlar kasanıza ne kadar para atabilirseniz atın. <laughs> Sonradan artık e, kimse size para vermiyor. Para veren kişi siz oluyorsunuz bir süre sonra. Yani insan üzülüyor. <laughs> Yaş ilerleyince insan gerçekten üzülüyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Herkes bir gün yaşlanacak. Göçüp gidecek bu dünyadan. Her şeyin hayırlısı arkadaşlar ya. Hop. Eğer istediğiniz şeyler olmuyorsa, gerçekten çok dua ettiğiniz halde istediğiniz şeyler olmuyorsa arkadaşlar bu bir sınavdır. Öyle dua ettim hadi olsun değil. Sabırla bekleyin. Bunun için de yattığınız yerde beklemeyin. Mücadele edin. Yani oturmayın, yatmayın, çalışın. Fikirler üretin. Bak bugünkü video konumuzdan e, bir kısımda mesela bu olabilir. Türkiye şartlarında nasıl ilerleme kat ederiz? Nasıl yol alırız? Arkadaşlar öncelikle ben inançlı bir insan olarak gerçekten duaların gücüne çok inanıyorum. Vallahi ister psikolojik desinler, ister gerçekten ee, bizim inancımıza göre desinler ama olumlu ee, çok fazla etkisini gördüğüm için ben öncelikle dua ediyorum. Bol bol dua ediyorum. Çok dua ediyorum hatta. Yani böyle her konuda ne olursa olsun direkt öncelikle tek e, sığındığım şey dua oluyor. Ondan sonra da e, içinden çıkamadığım durumlarda duanın dışında elimden ne geliyorsa yapıyorum. Yani nasıl bir mücadele vermem gerekiyorsa vermeye çalışıyorum. Her şey, unutmayın ki arkadaşlar, bak bu sözümü gerçekten unutmayın. Her şey sadece bir fikirle başlar. Önce bir fikriniz olsun. Mantıklı düşünün. Güzel yolları bulmaya çalışın, doğru yolları bulmaya çalışın. Ondan sonra gerisini Allah'ın takdirine bırakın. Ha, başta olmuyor diye pes etmeyin. Çünkü e, emin olun bir süre olmayacak istedikleriniz. İstediğiniz her şeyi elde edemiyorsunuz. Siz de biliyorsunuz ki. Ama önemli olan pes etmemek. Yani adım atıyorsun, ilerliyorsun, ilerliyorsun. E sonra olmuyor. İnsanların morali bozuluyor, üzülüyor ve pes ediyor. Yapmış olduğu işleri yarıda bırakıyorlar. Halbuki ee, pes etmediğin takdirde belki biraz daha mücadele etsen o başarısız giden işin sonucunda daha da büyük başarıları elde edeceksin. Adını hatırlamıyorum ama yabancı bir e, milyoner, aslında milyoner ama daha fazla kazanacakken pes ettiği için E, kazanacağı paranın e, çeyreğe kadar bir para kazanıyor. O da e, kazı çalışmasında altın ararken bir bölgeye denk geliyor. İlk başlarda iyi, güzel, gayet altın e, buluyor, çıkarıyor. Mutlu oluyorlar, seviniyorlar. Ama bir süre sonra altın çıkmamaya başlıyor. Ve e, buna rağmen bir gün, iki gün devam ediyorlar. Yani işte buralarda olmalı, devam etmeliyiz, pes etmemeliyiz diye düşünüyorlar. Sonra abicim sinyal dolmuş, sıkıştırma. Devam et. Git, ben yavaş yavaş gideceğim ya. Sohbet ediyoruz, bir şey anlatıyoruz burada.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Neyse. Bir hafta sonra falan yanılmıyorsam pes ediyorlar. Ve diyorlar ki hani burada yok, daha fazla çıkmayacak diye pes ediyorlar. Tam pes ettikleri yerlerden bir buçuk metre ileride daha büyük bir altın e, maden yatağı aslında bulunuyor. Ve bunu da
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
aman amcam aman. Aa, korktum ya. Ve bunu bulan adam da durumu olmayan, sadece orada bir işçi olan bir adam. İlk bu projeyi başlatan adamın kat ve kat üstünde bir zenginliğe kavuşuyor. Yani buradan anlamış olacağınız üzere yaptığınız işte başarısız olsanız dahi, isteklerinizi karşılayamasanız da, kavuşamasanız da hayallerinize pes etmeyin. Bir süre sonra emin olun, pes etmediğiniz takdirde çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben buna inanıyorum arkadaşlar. Bu konuda daha fazla uzatmayacağım. Şuradan benzinimizi alalım. Öyle işte arkadaşlar ya. Yarın da dediğim gibi bir teker videosu denemesi çekerim. Vlog olarak. Ben sola döneyim ya. Bu arada Portakal Çiçeği Festivalimiz var. Gerçekten çok güzel oluyor. Şehir dışında yakınlarda yaşayan takipçilerimi beklerim. Gerçekten çok eğlenceli, çok güzel. Görülmeye değer bir festival oluyor. Her şeyiyle gerçekten çok güzel konserler oluyor.
Şu vizörü kapatayım ya. Bu arada ee, yorumlarda sizden bir şey rica edeceğim. yirmi beş Nisan'da olması lazım. Motofest Adıyaman'a geliyor. Yani çok fazla bu tarz yerlerde bulunmadım. Ee, dürüst olmak gerekirse aşırı da bir bilgim yok. Ama eğer siz isterseniz Adıyaman'daki Motofest'e gidip e, video çekmek istiyorum. Sizlere de bunu paylaşmak istiyorum. Bu konuda fikirleriniz önemli. Eğer siz isterseniz gerçekten bir günlüğüne gidip e, sizler için bir video çekebilirim. Hem görmüş oluruz. Yavaş yavaş bazı şeyleri de öğrenmiş oluruz. O yüzden yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bakalım Menderes kalabalık mı? Merak ettim. Ki muhtemelen kalabalıktır zaten. Buranın boş olduğu zamanları çok nadir hatırlıyorum. Motorun avantajları. Aradan böyle böyle kaçıyoruz. Ama dikkatli bir şekilde. Bunu yaparken çok da riske atmayalım. Ne kendimizi ne de karşıdakileri. Adana'nın en güzel yerlerinden birisi burası arkadaşlar. Menderes. O yüzden çok kalabalık. Valla ben şuradan yavaş yavaş gitsem nasıl olur? Polis sıkıntı yaratabilir ama yani kimseyi riske atmadan yavaş yavaş gidersek bir şey olmaz diye düşünüyorum inşallah. Çünkü burada çocuklar da var. Gördüğünüz gibi işte scooter sürüyorlar, paten sürüyorlar, bisiklet sürüyorlar. O yüzden Adana'da yaşayan motorcu arkadaşlarım lütfen buradan geçerken hızlı geçmeyin. Allah korusun, yani yanlışlıkla bir çocuğa çarpsanız hesabını ödeyemezsiniz. Veremezsiniz kimseye hesabını. Sonra çok pişman olursunuz ama iş işten geçmiş olur.
Menderes bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada videoyu böleyim. Yani durdurayım videoyu. İleride başka bir yerde tekrardan başlatalım. Çünkü burada çok fazla <laughs> hani konuşacak, söyleyecek bir şey de yok. Burayı geçtikten sonra tekrardan videoyu devam ettiririm. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Üstüme üstüme geliyor bilerek. Çok şükür bu yolu da yaptılar ya. Vallahi çok şükür asfalt döktüler yani şuraya da. Toz toprak içindeydi ya. Buradan geçmiyordum motorla. Uzun süredir geçmiyordum. Sonunda güzel olmuş. Çok keyifli. O virajı alamıyormuşum. Çok zor. Çok zor. Lastiklerim çok kötü. <laughs> Her videoda söylüyorum lastiklerim kötü diye arkadaşlar ya. Hiçbiriniz de demiyorsunuz. Abi sana bir tane lastik alalım. O asfalt tutuşu güzel. O yüzden biraz tekere geliyor ikinci viteste. Normalde çok zor geliyor da. Dur bakayım. Evet, zorlasan gelecek. Neyse gerek yok. Biz bu şekilde devam edelim. Hadi canım. Burası buradan itibaren mi sıkışık? Allah, düğün var. Burası çok tehlikeli arkadaşlar ya. Hiç belli olmaz. Alkollü sürücü çok fazla olur. Yarış yapanlar olur. O yüzden özellikle Çatalan Köprüsü'nde de çok dikkat etmek lazım. Hatta burada durmamak lazım. Bak burada durmuş ya mesela arkadaşlar. Evet güzel durmuşlar ama ee, buradan gelen arabalar bazen hakimiyetini kaybedip buradan çok fazla kaza yapan var yani. Hatta suya uçan var. O şekilde rahmetli olan bir aile var yani. Anne baba iki tane çocuk.
Bir ara burada balık tutuyordum. Öylesine yani zevkine gelmiştim. Amaç balık tutup, tutmak da değil aslında. Amaç balık yakalamak da değil. Zevkine geldim öyle. Ee, neyse takıldım falan böyle bir iki saat. Sonra sıkıldım, geri döndüm. Ben yoldayken de beni aramışlar. Bir sürü aramışlar ama çok fazla aramışlar. Akrabalar. Lan ne oluyor falan dedim yani, şaşırdım. Bir yerde durdum, baktım telefonda hep aramışlar ya. Sonra geri aradım. Ben meğersem ben çıktıktan böyle beş dakika sonra falan e, araba burada balık tutan işte birilerini ezmiş. Allah korusun yani, çok tehlikeli. O yüzden beni çok merak etmişler ama yani ben de olabilirdim oradaki kişi. O yüzden burada durmuyorum artık. Eğer bu videoyu izleyenler Adana'da yaşıyorsanız burada durmayın arkadaşlar ya. Vallahi çok tehlikeli. Yine kamu spotunu geçtiğimize göre devam edebiliriz. Sevdiğim yollarda ilerliyoruz. Ama çok kalabalık. Kanka gazda çalışmıyorum. Yaptın şovunu, artistliğini yaptın ama gazda çalışmıyorum.
A few moments later.
Kanki! Biz de arabadayken motorculara öyle gaz veriyoruz gaza gelsinler diye. Güzel oluyor değil mi? Gaza geliyorlar. He? <laughs> Ne motor ne? Ha, güzel, iyi. Güzel, kazası belasız. <laughs> Arkadaş da motorcuymuş. <laughs> İyi, güzel. Aman ha, aman ha, aman hocam. Pat diye atlamayalım, aynalarımızı kontrol edelim. Bu video biraz uzun video olacak arkadaşlar. Yani ne zararı var? Uzun olsun. Güzel bence. Şuradan gitmek istedim ya. Yani sebebi yok. Çünkü neden olmasın?
Bakalım burada da çok fazla köpek var. Bu arada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ee, Instagram'dan takip edenler bilir. Böyle bir hayalim var benim. Kendi logomu tasarlayıp işte kendi markamla ürün çıkarmak istiyorum. Bu ürün de tişört. Yani böyle yazlık tişört. Şimdilik, daha sonradan işte e, ceket, sivit ceket falan olabilir. Yani böyle bir hayalim var. Logoyu tasarladım. Her şeyi tasarladım. Hazır. Markanın adı hazır. Onun tasarımı da tamam. Ee, sadece birkaç işlemler var. Onlar kaldı. Yapılması gerekenler, işte patentini almak için falan. Böyle bir şeyler, bir şeyler. İyice araştıracağım. Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Ee, yapmışken de hani güzel bir şeyler olsun istiyorum. Öylesine değil. Amaç sadece para kazanmak olmasın. İnsanlar onu kullandıklarında ee, böyle keyifle giysinler üstlerine. Yani böyle ah be, ben niye çamur? Of ya. Neyse, yıkarız artık motoru tekrar. Yani insanlar giyerken keyifle giysinler. Sadece e, işte ben olduğum için alıp da giymesinler. Hoşlarına gitsin istiyorum. O şekilde mutlu olurum. İlk başta çekilişle e, bir iki kardeşimize hediye edebilirim. Yapıldıktan sonra. Oo, manzara çok iyi. Manzara çok iyi değil mi? Şöyle bir bakın arkadaşlar. Buradan güneş vuruyor. Belki güzel görünmüyor olabilir ama çok iyi. Ah be. Dediğim gibi bir iki tane kardeşimize, arkadaşımıza böyle e, çekilişle hediye edebilirim. Sonra da satışa çıkarmak istiyorum. Böyle ufak ufak stickerlar da yaptırmak istiyorum. Yapıştırmak için motora. Bu arada e, son zamanlarda çok fark ediyorum. Motorcu arkadaşlarım sürekli böyle dörtlüleri yakıp gidiyorlar. Bunun esprisi ne acaba? Onu da çok merak ediyorum. Biraz da biz yakıp gidelim bakalım. Ben doğa insanıyım arkadaşlar. Doğayı çok seviyorum. Doğayla iç içe olmayı çok seviyorum. Yani gelsem, şurada bile otursam, tamam mı? Böyle bir yarım saat, bir saat otursam inanılmaz de- derecede rahatlarım yani.
Konuşamıyorum arkadaşlar, bazen konuşamama nedenim e, bu kaskın petleri yanağımı sıktığı için <laughs> yanağımı da ısırıyorum. Oluyordur. Diğer motorcu arkadaşlara da eminim oluyordur. Daha genişleme yapmadı kask, biliyorsunuz yeni ekipmanlar. O yüzden petler çok genişleme yapmadığı için sıkıyor şu anda. Birazcık daha e, belli bir süre sonra rahatlarım ama şimdilik böyle. Bu videoyu çekerken konuşmayı, böyle siz işte bana cevap verecekmişsiniz gibi konuşmayı seviyorum. Böyle sohbet ediyormuşuz gibi hissediyorum. Ama e, yorumlarda da benim konuştuğum şeylerle alakalı sizin yazılarınızı görmek beni daha da mutlu eder. O yüzden lütfen hani rica ediyorum, böyle bir cümle ya. <laughs> Yani yorum yaparsanız bir cümle bile olsa çok mutlu olurum gerçekten. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle. Aslında çok da konuşmayı beceremem yani böyle uzun süre. Ama ne olduysa bu video çekme işlerinden sonra artık biraz daha laf yapabilmeye, yani cümleler kurabilmeye başladım. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Abi plakan çok güzel ya. Biliyor musun altın elbiseli adamı? Motorcu altın elbiseli adam vardı, rahmetli oldu, bilmiyor musun? Onu bir araştır. Arkın abim, mekanın cennet olsun.
Abi ara gaz ver.
Aragaz al sen ver. Hadi. Videoya da bir şeyler söyle.
Efendim abi.
Videoya da bir şeyler söyle.
Videoya like atın ve abone olun.
<laughs> Adamsın.
Abi e, e, a- şey YouTube hesabım mı abi?
Benim benim Heh. Var var müzisyen motorcunuz. Instagram, YouTube.
Müzis müzisyen motorcu. Abi ben seni sürekli görüyordum ya.
<laughs> Ama takip etmiyordun değil mi?
Vallahi vallahi takip ediyorum abi.
Adamsın. Adamsın. <laughs> Benim yerime gelmişsiniz. Ben normalde videoyu burada bitirecektim. Şurada bitiririm artık.
Tamam abi, kendine iyi bak abi.
<laughs> Var mı isteğiniz?
Yok abi canım.
Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Ee, videoda da bahsettim zaten. Kendi logolu böyle güzel bir tasarım yaptım.
Tamam.
Onun tişörtünü falan çıkaracağım baskılı. Bir, bir iki kişiye hediye edeceğim. Sonra satışa çıkaracağım. Takipte kalın yani.
Tamam abi.
Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de e, abone olursanız çok sevinirim. Artık e, daha düzenli bir şekilde videolar atmaya çalışacağım. Ekipmanları geliştirerek e, kendimi biraz daha geliştirmek istiyorum bu konuda. Sizin de desteklerinizle birlikte başarabileceğime inanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.